Ziggs A D C gözüküyor biliyor musun?
Evet evet oynanıyor zaten.
Ziggs'e baktım şu an, hayır midden önce bot çıkıyor. İnanılmaz. Bir bakalım oğluşum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Alt koridordayız bugün. Yani çok alt koridor videosu beklemiyordunuz muhtemelen ama bekleyin. Çünkü ucube şeyleri burada da oynayacağız. Öyle top lane'leri kışkırtıp bırakma yok. Alt koridorda da A P C'ler, suikastçılar, cartçurt oynayacağız. Bakalım ne olacak? Görüş buglandı mı oğlum? Bu ne olmuş? Değişik bir görüşmüş yani.
O ne lan öyle harbi?
Değil mi? Nerede? Yakala oğlum şunlardan birini. Bayağı sıçtım yani ben. Ona rağmen şu an takası yendik. Yani onun bile göremeyeceği yerden atacağım.
Nereden atıyor ya?
Çok sinir bozucu. A D C çıkması da çok garip. Ya ben midden A D C'ye çevirecektim hani giriyorlar falan filan diye bakayım diye. Hiç gerek yok. Char zaten A D C çıkıyor. Aramalarda. Çalış oğlum.
Meteor çarpsaydı ölüyordu he.
Muhtemel. Bir iki olsak. <laughs> Gitmiyoruz ki. Oğlum yapma onu ya.
Bitirelim ya burayı da. Çok farm kaçırıyor.
Kaçsak Jinx'i keseceğiz.
O çok farm kaçırıyor abi.
Bir bakmıyor.
Adamın umrunda değil zaten. Bir an önce lane'e gitmek istiyor. Aa gel gel gel. Bu flashlayacağım.
Aldım ben aldım. Yok yok rahatta kal.
Oha çok vurdum lan.
Nasıl sen de kaldı lan?
Harbi çok vurdum, beklemedim. Minyon vurdu herhalde.
Olabilir. Muhtemelen minyon vurdu.
Çünkü bu kadar vurmuyor abi Swain otosu. Oyun bitecek he.
Oğlum beni dojlattın oğlum.
Abi adamlar bir level kaldı. Onu boş ver de bu ne alaka burada? Dayanırsan hem dönüyor. Diğer tarafa, diğer tarafa. <laughs> Enti abi.
Yapacak bir şey yok. Kaçmaya çalış.
Abi adam sıfır farm, <laughs> sen ona bak.
<laughs> Dur geliyorum. Aldırma buna farm. İki kalsın.
On bir kere daha ölecek adam.
Hadi Yasuo.
Ya so şuna vursana kanka ya.
Oğlum ne yapıyorsun Yasuo? Ne yapıyorsun Yasuo? Sıçtın Yasuo.
Abi Jinx öldü bir de.
Abi gece iki buçukta o mistik maç gel gel bir dakika.
Of.
Öldü bu arada.
Ölmedi, ölmedi.
Abi manam doluyor doluyor her türlü ölecek. Abi gitsin mi Beyze geri?
Gitmesin, onu kes base'deki.
<laughs> Oh, yılan. Of. Maça bak ya.
<laughs>
Gel gel bunu da kes.
Ağlıyorum. Of. League of Legends. Oğlum bu kim?
Lan o.
<laughs> Oğlum bu kim?
Abi W atacağım sana giderek.
Bu kadar benim.
Ki ölecek ki o da. Q'su dönmedi. Abi ne oluyor maça bak ya.
Mesafe kapatma taktiğini gördün mü?
Gördüm gördüm.
İnanılmaz ilerliyor bu oyun şu anda. League of Legends oynamıyoruz şu an. LoL sekiz.
Abi karşı bot beş kere <laughs> öldü beş dakika.
<laughs> Çok saçma bir karakter. Çok tilt bir de yani bu. Gerizekalı bir şey. Nereden farma vuruyor?
Bunlar burada bir daha ölürse muhtemelen.
Ölecekler gel.
Abi bir kere daha ölürlerse biz altı level olacağız. Bunlar üç kalacak.
Baksana oğlum adamlara. Çek öldürürüm çekersen.
Ah lan.
Devam. Ben zaten çok güvenli yerden farm alabiliyorum.
Farma yaklaşamıyor adam korkudan.
Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Öldü. Ölüşe bak. Ölüşe bak.
O modu öldü. Allah. Tam bir şey olmaz.
Yedi he, onda yedi.
Oha yedi harbi yedi. <laughs> Bu ne abi?
LoL'de sadece top lane'leri kudurttuk.
Bir de A D C oynamayalım abi.
Heh. Ya bir daha oynamayalım biz burada abi. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Çok komik Char'ın tipe şekle bak.
Adamlar var. Evet evet.
Geri zekalı.
Aa öldüler, yine öldüler.
Muhtemel.
Q'yu da yanlış attı. <laughs> Gel gel.
Ben gelmeye gerek yok. Adam yolladım ben.
Alıyorum bunu, alabilirsem tabii.
Hallederiz.
Bunu da tutacağım. Aha ba- bütün bombaları yedi ha çekince.
Oğlum kaçamıyor ki.
Aa yemedik lan onu bu arada.
Bana da yedirdin oğlum.
Abi yemedik bu arada ya.
Oğlum ben sileceğim oyunu ha.
<laughs>
Biz niye başladık böyle bir seriye?
Abi yedi dakika <laughs> on bir kilo aldık.
Q şuraya bir tane. Aldım he.
Bir de sen yere mayınları diziyorsun ya, çekince hepsini yiyorlar.
Büyü de aldım. Oğlum korkunç bir oyun.
İyi bunlar hala oynuyor.
Baksana oğlum. Adam beni görmüyor bak.
Ben çıkardım ha bu.
Ben şu an uyuyordum.
Bir de altı yüzden kule altına da duramayacaklar artık.
Harbi diyorum bak. Duramayacak zaten.
Onu Xerath'la falan yapalım he.
İstesem Lux'a ulti atarım. Onu da yapacağız Xerath'ı. Ben botta oynamayacağım mı sanıyorsun sen?
<chuckles> Ah lan yıl falan at. <chuckles>
Kaçış yok ki. Bunu da yedi. Yok ben tilt oldum ya.
Ona bir <laughs> Yapan kişi tilt oluyor.
Ben çok tilt oldum. Gideceğiz mi sandın? Gideceğiz mi sandın? Gideceğiz mi sandın? Gel buraya.
Yetişebileceğiz tamam.
Bekle. Jinx'i bekle.
Dur ben önde durayım ki fokusu ben yiyeyim.
Buraya kadar gel. Tamam. Tamam. Bekle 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 bekle. Go. Ya iğrenç bir şey ya.
Of adam harbi oyundan çıkacak.
Ye ye ye. Hadi gelmesin.
Ignite'ı da koydum, kesemez ya. Ulti atmadığı sürece.
Ya o lan niye kahrından öldü karakter?
<chuckles>
Dur kesme kesme çocukları geliyor.
Ha. <chuckles> Abi kırk bir.
Kesme onlar bende.
Abi altı yüz on beş can geldi bana hiçbir şey yapmadan şu an.
Çok iyi mevzu. Hayır bu karakter zaten ucube.
İnanılmaz.
Ben de nefret ediyorum buna karşı oynamaktan da. Kimse daha bir şey geliştiremedi herhalde buna.
Evet. Abi farmı <chuckles> farmına bak, killine bak.
Baksana oğlum.
Oğlum ulti ölürler mi lan acaba? Denesene abi, belki ölürler he.
Bakalım önce bir.
Luden var ya. Kalkan da yok. Aha W'mu da yedi. Kesin ölür abi şu an. Ah lan. Abi onu oyala, W'm geliyor.
Luden'le aldım. Adam ölünebilecek her senaryoyu deneyimliyor şu anda. Bak.
Oğlum kanal tarihinin en kışkırtıcı videosu falan olacak.
İğrenç bir şey bu.
Hayır adamlar da hiçbir şey yazmıyor bu arada.
Ay. Oğlum ne yazabilirsin şuna?
<laughs>
Baksana.
Adamın yaz.
Hı? Kuduruyorlar. Ben de bunun kışkırtıcı bir şey olmasını bekliyordum da bu kadar olduğunu beklemiyordum ya.
Oo.
Gelme bir tek alayım Arda.
Abi lane'e giremiyorlar.
Bak bak.
Adamlar lane'e girmiyor.
İyi bak buraya. Ha, bu çarın bir yeteneği daha var. Sen onu biliyor musun?
Evet, kulelerin içinden geçiyor.
Hı. Bak. Git bir kule.
Bir de işin komik tarafı kim gelirse gelsin hiçbir şey yapamayacaklar.
Ha, hasar yiyor ve geri gidiyor. Baksana oğlum.
Böyle abi. Buna da var bir. <laughs>
<laughs> Ağlayacağım.
Abi normal değil.
Ağlayacağım, çok az kaldı.
Ulti yiyeceğim adam beşte. Adamın ultisi.
Baksana oğlum, LeBron James'lik oynuyorum.
Öldü öldü. <laughs>
Oğlum.
Abi gece işte var ya, psikolojim bozuldu. Oo.
Kesiyorduk lan ultisi olmasa. Dayan.
Kesiyor zaten.
Dayan.
Ultisi oh.
Ölme.
Aa bak onu yedi şimdi bir ton hasar yiyecek. <chuckles> Bu ne yapıyor? Bunu ulti atsana. İyice kovalayayım, sen ulti atarsın ultin gelince.
Double atacağım.
İkisi de ölebilir ha. Dur göstereyim iyice. Neredeler? Aha.
Bomba.
<chuckles> Adam base'ine yürüyemiyor. Çaresizliğe bak.
Oğlum yok, oyun oynamasını yasaklıyor Burak. Baksana wave'i nereden alıyorum oğlum?
<chuckles> Abi kule kalmadı.
Sen dur tek alayım şunu.
<chuckles>
Daha dakika kaç? on üçte ne yapıyoruz biz burada?
<chuckles> O inanılmaz bir şey ya.
Oh.
Oğlum ya. <laughs>
Gel gel lane'e gel gel. Gelemiyor mu? Tüh ya.
Buna habaset alsana. <chuckles>
Güzel olur.
Harbi sarar.
Ya bunu ben seri yapacağım ki.
Abi ben abi ben boşuna habaset falan aldım. Ufuk getiren falan almam lazımdı.
Tamam öleceğiz ama tier iki aldım. Okey yani. Hadi Arda.
Gelin buraya. O gitti abi de diğeri kaçacak muhtemelen.
Olsun, yüz yetmiş oldu bana verdi gitmeden. Bir Rabadon gölge alev.
Bizim takım da kaybediyormuş diyecektim de fena değil kanka.
Yani fena değil ama hallederiz. Zaten tapa geçelim şimdi biz. Bir Kayle bize tanışsın. Bunlar da bir beş dakika minyon kesin oğlum, ben çok üzüldüm. Geliyor.
Sana kaldı öyle.
<laughs> Kill bende.
Oğlum bu hiç mi on beş F F atacaklar ya.
Abi bir daha çekeriz.
on beş F F geliyor yani arkadaşlar.
Abi bunu denedik ya, ben full W ile tek atma kasarım, adamları kudurturuz.
Kuleyi yedim. Garen üzüldü kuleyi oğlum. Öldün ki.
Gidemiyorlar ya bir daha abi. Yer türlü ölüyor.
Hiçbir şey yapamıyorlar.
Arkaya bak.
Arka bize baksa. Vur sen Garen'i vur.
Oğlum kimse de sormuyor bunlar ne yapıyor falan diye. Oyunda iki tane psikopat var.
Hiç mantıklı karakterler değiller ya. Hiç değiller. Wave'i pushlayışa bak. Büyük farmların hepsini aldım. bin beş yüz vuran Draven'ı alamıyorum.
Evet evet.
Nasıl yemedi lan Kyle?
Buradan kapatacaklar bizi.
Lan oğlum beni kurtarmaya niye gelmiyorsun?
Vallahi görmedim abi. Kesersin dedim de.
Yanından <laughs> geçen onu görmediysen seni göz doktoruna yazdırıyorum.
Çok tankmış abi. Yok yok, adamı gördüm de kesersin dedim. Adam tank. W atacağım slow'uyla, belki sen skill mikil atarsın.
Oğlum mana bitmiyor ki içeride.
Evet evet.
Rakipleri de görüyorum bir de.
Şu an Rabadon da bitmiş abi. O Lux harbili tek yer muhtemelen <laughs> Q ultiye. Bak şu an ölür bence. Denesene bir bakayım. Ah neyse. Öldü ama. <laughs> Ay. <laughs> Tamam, bir şey yapamaz bu. Basıyor ultiye, Akali'ye dikkat et sen. Güzel.
Kale gitti.
Bu da öldü. Vur abi.
Bu da gitti.
O da gitti, bana kalacak.
O da senle. Lux ne yapıyor delirdi çocuk.
Abi oyunda biz varız. Diğerleri böyle izlemeye gelmiş gibi.
Evet. League of Legends'mış bu oyunun adı galiba.
Bu ne? O inanılmaz ya. Abi LoL'ü böyle oynayacaksın ya, eğlenmek istiyorsan.
Çok keyifli. LoL böyle keyifli.
<laughs>
Bak adam beni göremeden benden sekiz yüz hasar yiyecek şu an.
Abi yetmiş üç tayfım var. Bak rekorum yüz elli falan. Vay dakika on sekizde yaptık.
Biraz geri kaç da ulti atayım. Gel bana doğru. Oo.
Merkeze çektim.
Oo.
<laughs>
Oğlum rahatlama geldi.
Evet. Abi çok garip ya.
Bu saçma bir bot play'miş. Harbi diyorum bak.
Ki bundan neler çıkar? Xerath'lı falan yapsak o da kudurtur.
Ben Veigar'ı çok merak ediyorum.
Abi Leona'yla falan yaparız bunu. Ziggs al yine.
Bak.
Sürekli tutacağım, skill at falan, inanılmaz saçma olur. Bunlar da hep arkadan geliyor ya.
Seni seçtiler.
Maalesef <laughs> ya. Dur Raylı alayım da hepten çıldırtalım. Adamlar inanıyor bu arada ya. Bak hiçbir şey vermediler daha.
Vallahi helal olsun.
Abi Alevi de al, hasar artsın.
Oğlum ölüşe bakar mısın?
Oğlum nereye geliyorsun ya? <laughs> Dibine attın ya bombayı bile.
Ha, üç saat patlamadı. Lan adamı ultimden çıkarttınız. Alev alsak ya harbi.
Bunu alalım abi, hasar artar.
Takım gelmiyor oğlum. Bunlar kile gidiyor. Bunlara mı vereceğim ben o killleri? Jinx hayatın kışkırtmasını yedi yani şu anda.
Bakın baktı. <laughs> İki psikopat var, sürekli kill alıyor. Biraz da biz alalım.
Korkunç bir oyundu ya bu.
Abi dakika yirmi iki botta otuz iki killimiz var. Yani saçmalığa bak.
Mantıklı değil.
Bunlar gitsin biz oynayalım ya.
Ben sallıyorum bir şeyler.
Oynatırım, gel gel, beni kesemezler. Ryl'im var daha. Bak ikisini de tuttum.
Ha?
Ay.
Uy.
<chuckles> Merkezden çıkartmasam daha komikti de. Hadi bak onu da kesiyorduk.
Ha, ben de atarım. Ben de atarım ki buna.
Bu çok iyiymiş abi.
Bunun devamı gelecek. Alt koridor biraz da sizi kışkırtacağım. Kusura bakmayın memleket. Cici.